Aa, bandıma koktu.
Siz nereden biliyorsunuz bandımayı?
Şeyden. Şey hani.
Aa, <laughs> şey e, biz Viyana'da bir Türk restoranında yemiştik.
Ee, heh, Viyana. Vallahi.
Oradan Gizem Hanım'ın e, tadı damağında kalmış.
Aynen öyle olmuştu. Zahmet olmazsa biraz alabilir miyim?
Ayşegül.
Ay nasıl da iştahla yedi kadın ya. Ama haklı. Bak şimdi Oxford'da da okusan, dünya zengini de olsan işte Safranbolu yemekleri böyle iştahını açar insan.
Hmm, aşçınızın eline sağlık.
Beğenmenize çok sevindim. Ayşegül ne de olsa Safranbolulu'du.
Vallahi mi, neresinden?
Valla merkez camiye sırtınızı verdiğiniz zaman dümdüz ilerleyin.
Ay.
Yokuş yukarı bir yol vardır.
Aa, Ayşegül tamam da çok iyi yemek yapar, çok çok.
Ee, gerçekten çok hoş.